Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Arda, bugün sizlerle birlikte Amongus oynayacağız. Wow. Hmm. Kişi, kaç kişi geliyor? Tamam. beş kişi daha gelsin. Hadi beş kişi daha gelsin. Çabuk olun, çabuk olun. Hadi. iki kişi, bir kişi daha, bir kişi daha. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Wow. Ben kırmızı olanım bu arada arkadaşlar. Başkalarıyla karıştırmayın. Ben kırmızıyım. Oyuna daha yeni başlıyorum. Tamam. E hadi. Girebilir miyiz? Ne basacağım? Ne yapacağım? üç, iki, bir. Başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Başlıyoruz. Wow. Ben impostor muyum? Hmm. Impostor muyum ben? Ne yapacağım? Oo, ya katil beni öldürse? Impostorlar çok çok tombul. Tombul impostorlar. Ben bundan şüpheliyim. Maskeliden. Bir de papyon takmış. Ha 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 ha. Şu kırmızı butona hiçbir şey görmeden bassam ne olur ya? Uy. Bana ne oldu ya? Wow. Ne yapıyoruz? Bir masamız var burada. Tamam. Ne oluyor? Ben şundan şüpheliyim bak, hemen yanında. Maviden değil, yeşilden. Maskesi olan. Arkasında ne var ya o sarının? Bakayım. Şey var arkasında. Neyse. Bak senden şüpheliyim yeşil. Burada. Bu, bir dakika, bu aracı kim sürüyor? Ben süreyim bu aracı. Kanka bu aracı kim sürüyor? Biliyor musun, arkanda sarı bir şey var. Tamam. Tamam hocam. Ne yapıyoruz? <gasps> Birisi ölmüş. Birisi ölüyü bulmuş. Bakalım. Sarılı ölmüş galiba. Ben buna şikayetçiyim. Bundan şikayetçiyim hocam. Aplesiner. Hmm. Ne yapacağım? Nasıl şey yapacağım? Oy vermek istiyorum. <laughs> Katil oyu vereceğim.
Hmm. E, hayır. Ben buna oy verdim hocam. Bu kesin katil. Maskesi de var zaten. Az önce gitmişti benim yanımdan. Bir şeylerin peşinde bu maskeli ya. Tamam. E No dislike. Able Sinner. İsmi de iğrençmiş. Diyorsunuz. Bence bu ya maskeli. Benim dislike verdim. Bakalım kim impostermış. Cevabı. Ee, ne zaman şey yapacağız? yirmi sekiz saniye mi kaldı? Ne oluyor anlamadım ki. üç, iki, bir. Sadece iki kişi mi benim oy verdim şey yapmış, dislike verdim. Impostor bulunamadım ya. <laughs> Tamam. Ne yapalım? Hmm. Bir şeyler yapalım biz de ya. Ahaha. Mesaide değilim ben. Aha, birisi butona bastı. Ne oldu? Pembeden şüpheliyim ben. Tekrar bir şeye oy versem. Yok. Veremiyorum. Pembeliğe oy vereceğim. Hmm. Tamam. E, ne diyorsunuz hocam? Hmm. E, ne yapıyoruz? dört, üç, iki, bir. Ne yapıyoruz? Oylarımızı verebiliyor muyuz? Hayır. Dislike attım pembeliğe. altmış saniye beklememiz gerekiyor hocam ya bizde. Hmm. Buna acaba kaç şey geldi ya? Çok merak ediyorum. Neyse ben bir durayım. E. Oo. Ulan, impostor muymuş? Tamam. Şimdi ne oluyor hocam? Maskeli gitti mi? Maskeliyi göremiyorum ben. Oyunun başındaki hem şey yaptığım maskeli gitmiş galiba. Oyundan çıktı galiba, neyse.
Dur ben bir şeye bakayım tekrar. O buraya bakayım. Abi burayı kim sürüyor ya? Çok merak ediyorum gerçekten. Arkadan mı sürüyor? Aha, birisi yine tuşa bastı. Tamam. otuz saniye bekleyeceğiz, evet. Çok güzel. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aha, oylarımızı verelim. Kime oy vereyim? Hayır. Oy verdim. Buna da oy vereyim. Yani bir kişiye mi oy veriyoruz sadece? Tamam. Ben de buna oy veririm o zaman. Yani. <laughs> O sırada ben gidiyormuşum. <laughs> Ama ben impostor değilim. Impostor da olabilirim. <laughs> Neyse. Ben bir durdurayım. Tamam. Son on beş saniye. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bakalım kim impostor? Sadece iki kişi mi oy vermedim ya? Birisi de benim zaten. <laughs> Kim gitti? Bu şey gitmiş. Hmm, değişik bir adam gitmiş, tamam. Ben öyle pembelden şüpheliyim. Ne, ama yine de başka birine vereceğim oyumu. Bakalım. Ben neden burada şey yaptım ya, ışık yaptım. Benim sadece bende ışık var. <laughs> Tamam. Ben mesaide değilim patron. <laughs> Ben boş boş dolaşırken birisi yine şeye basmasın da. Bastım boş yere. Ha ha ha. Boş yere bastım. Aa, birisi gitmiş mi? <laughs> Bana oy vermeyin. Bana oy vermeyin. Lütfen. Yalvarıyorum. Son on saniye. On dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamamdır. Oy verin. Oy verin. Ee, tamam. Bu e, başka birisi yok. Buna oy vereyim bari. Oy veremiyorum. Hayır. Oy vermedim. Ona oy vermişim. Evet. Çok akıllıyım. <laughs> Tamam. elli saniye bekliyoruz. Bakalım kim imposter çıkacak. Kim imposter?
Bulamadılar ya. <laughs> Imposter bulamıyor bunlar ya. Bruh bruh bruh. Hadi bakalım. Imposter ben olmak istiyorum ya. Imposter olmak bence çok eğlenceli. Ben de gireyim mi? Yok. Başlayayım. Ne oluyor? Alta mı gideceğiz? Altta mı? Ne oldu? Ne var? Altta? Ne oluyor? Hayır. Hayır. Bunu ben yapıyorum. Burada mı? Böyle mi? Bir hiçbir şey duyamıyorum. Ne diyorsunuz? Tamam yeter o kadar. <laughs> Tüm aleti bozduk ya. <laughs> Tamam ne yapıyoruz? on dakika oldu ya. <laughs> Ne yapalım? Yine böyle şey yapalım mı? Vent'e bas. Bam. Vent'e yapıştırdık şaplığı. Kendime oy vermek istiyorum. <laughs> Ben imposterım. Son on saniye. On dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kendime oy veriyorum. Hayır. Imposterım ben. Evet, kendime oy verdim. Çok akıllıyım değil mi? <laughs> Çok akıl. Hayır. Hayır, herkes bana saldığı şeyi. Allah. Gittim ben. Allah, ben gittim Allah. Aha. <laughs> Kendime oy vermemeliydim. O hayalet olmuşum. E, ne yapacağım ben şimdi? Ben nereden gideceğim oğlum? Benim gitmem gereken bir yer var. Adam olmak istiyorum. Lütfen. Bu. Ha ha ha. Bu, bu adam da öcü olmuş. E, nasıl düzeleceğiz biz? Nasıl düzeltiyor insanlar? Nasıl insan ne, nasıl insan oluyoruz da ben biraz uzayda gideyim. Uzayda geziyorum. Uzayda geziyorum. Çek. <laughs> Ben cidden nereye gideceğim ya? Ha, buraya, buraya mı? Demedim, buraya gideceğim ben. Nasıl? Ee, ne yapacağım? Bu adam da buraya geldi. Ne yapıyoruz? Ben buraya toplandım şimdi. Ne yapıyoruz? Hocam ne yapıyoruz biz? Buraya geldim.
Şeyler yapıyorum valla hayalet olarak. Hayalet olarak saçma sapan şeyler yapıyorum şey. Aa. Wow. Vallahi ilk defa görüyorum ben ha. Bizim ikimizin taşı iyiymiş. Ya arkadan da kontrol edilmiyor. Ama bu nasıl hareket ediyor o zaman? Kim hareket ettiriyor bu şeyi? Bakayım. Değişik şey, şeyler var. E, insan buradan atıldığı zaman buradan geri. Ne oluyor? Aa! Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Oradan girmemeliydim. Oradan girmedim. Hayır. Hayır. Aa! Impostor halime şey... Ay imposterım. Hayalet halime şey versem. Oy veremiyoruz. Bruh.